Senin en sevdiğin elbisen yanına almayacak mısın?
Hanım kızım, işte bu en sevdiğin yemek. Bak, bak bu mercimek, bu da pilav ve bu da püre. Ha?
Hadi kızım, baban seni bekliyor.
Kızımız hazırlanmış mı? Ne güzel. Biliyorsun kızım, bugün hayatında yeni bir sayfa açıyorsun. Hı?
Gel bakalım. Kızım, ben seni her gün arayacağım. Hı? Orada iyi bir çocuk ol, tamam mı? Herkesle çok iyi geçin. Hı?
Planım tam tersine işliyor. Tanrı en iyisini bilir ama bunu yapmayın. Çok pişman olacaksınız. Hem de çok. Ah benim tapu, benim, benim güzel kızım. Gözümün nuru yavrum.
Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne.
Ah, affet beni güzel kızım. Hiçbir şey yapamadım. Bugün farkına vardım ki bu evde hiç kimse, hiç kimse beni dinlemiyor.
Büyük anne.
Hayır.
Büyük anne.
Hayır kızım, ağlama, üzme kendini.
Büyük anne.
<laughs>
Büyük anne. Büyük anne.
Hayır, yeter artık.
Hadi baba. Ben hazırım.
Damini. Damini.
Hanımefendi, hanımefendi lütfen ağlamayın.
Tapasya? Tapasya. Kızım geldik. Tapasya? Geldik işte. Gidelim mi? Hadi. Bu bizim prensesimiz Tapasya.
Günaydın hanımefendi.
Sana da günaydın kızım. Çok tatlı bir kızmış. Eminim Tapasya, yeni okulunu çok seveceksin. Kızım, Bay Şaleş'i odama gönderin.
Şaleş, Tapasya'nın eşyaları dışarıda arabada. Onları alıp kızı odasını gösterin. Hadi birlikte gidin.
Tapasya, kızım derslerine çok iyi çalış. Böyle bir fırsat bir daha ele geçmez. Umarım döndüğünde büyümüş, iyi bir kızla karşılaşırız.
Siz burada bekleyin. Birkaç formaliteyi halletmemiz gerek. Eğer kızınızla giderseniz kendini zayıf hisseder. Yalnız kalmasına izin verin. Yeni kayıt yaptıran herkesle aynı durumu yaşıyoruz. Ama merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Birkaç güne kızınız okulunuzun ortamına alışacaktır efendim.
Baba, beni geri götürün lütfen. Burayı hiç sevmiyorum ben. Lütfen anne. Lütfen baba. Götürün beni buradan lütfen.
Artık uyu Tapasya. Burada erken yatmamız gerekiyor. İnançlı olmalısın, uyu hadi.
Uyumak istemiyorum.
Uslu kızlar ağlamaz.
Uslu bir kız değilim ben.
Bak, burada işe yaramaz. Hepimiz annemizi babamızı özlüyoruz. Ama ağlamak iyi değildir derler. Benim küçük bir kardeşim var. Onu çok özlüyorum. Sizin evde kimler var peki?
Ben, annemle babam, kardeşim yok benim. Evet, kimseyi özlemiyorum. Seni de ilgilendirmez. Uyu artık. Seninle konuşmak istemiyorum.
Bir aya kalmaz ağlamanın faydasız olduğunu anlarsın.
Bir gün daha burada kalmayacağım. Ben buradan gideceğim.
Ne oldu kızım? Hala okula gitmek için hazır değil misin yoksa?
Bugün okul yok.
Peki. O zaman neden burada oturuyorsun? Gidip oynasana. Hı? Tapuyu mu özlüyorsun?
Evet. Tapu'nun babası, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii kızım. Sor.
Lütfen Tapu'yu geri getir. Onun burada olmaması hiç hoşuma gitmiyor. Biliyorum. Onu benim yüzümden yurda gönderdin, öyle değil mi?
Hayır kızım.
Tapu'nun babası, lütfen onu geri çağır. Bir daha asla kavga etmeyeceğiz. O benim en iyi arkadaşım. Lütfen, lütfen onu geri getir. Orada yalnız çok üzülüyordur o.
Canım, Tapu yeni bir okula kaydoldu. Bir sürü yeni güzel şeyler öğrenecek. Hem tatillerde buraya gelecek. O zaman güzel güzel oynarsınız. Size engel olmayız. Hı?
Tapu orada mutlu olur mu?
Kızım Tapu evini özleyecek, evet. Ama orada da derslerine konsantre olacak. Hı? Hadi. Gülümse.
Kahvaltı etmeyecek misin?
Böyle kahvaltı mı olur? Ben bunları yemem.
Yeni mi geldin? Şimdi yemen gerek. Sonra aç kalırsın.
Keyfin yerinde değil galiba. Burada kahvaltıda her zaman bunlar verilir. Yesen iyi edersin.
Ahmak şey.
Ne dedin sen?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।